Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar, Suzuki Jimny diye bir araç geldi bana. Böyle bir jiptir, küçük bir jiptir yani. Zincirinden ses geliyordu. Eksentrik zincirinden. Yapmış olduğum kontrollerde zincir gergisinin bozulduğunu, sona dayanmadığını gördüm. Dolayısıyla ses oradan yaptığını gördüm. Yeni gelen malzemeler de burada. Şimdi bunu montaj yapacağım. Çalıştırdığımda Allah'ın izniyle sizlere de bunun bilgisini vereceğim. Arkadaşlar, burada bir şey fark ettim. Aracın yağını çok geç değiştirmiş arkadaş. Arkadaşlar, yağını bu araçların erken değiştirin. Erken değiştirirseniz bu sorunları yaşamazsınız. Allah'a emanet olun, görüşürüz. Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Suzuki Jimny zincir değişimi yapıldı. Zincirden ses gelen bir araç gelmişti bana. Size bu aracı çalıştırdım şimdi. Çalışmasını görüyorsunuz. Motor sesini görüyorsunuz. Motoru indirmeden zincir üzerinde değişilir. Hiçbir sorun olmadan. Allah'a emanet olun. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Bununla ilgili sentesinin de size videosunu atacağım. Usta arkadaşlar faydalansın bundan. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.